Evet, mantar aramaya gidiyoruz. Şapkalı mantar arayacağız. Umarım buluruz. Evet, şu ana kadar bulamadık. Birazdan yaya olarak devam edeceğim. Bakalım bulabilecek miyim? Fıstık ağaçları patlamış. Umarım soğuk hava olmaz. Gördüğünüz gibi bu seviyeye gelmiş artık. Dur bakalım. Haydi bismillah. Yaya olarak devam edelim. Bakıyoruz. Hava da iyi soğudu ya. Hava soğudu ama mantarlar belki de o yüzden yok. Evet, ilk mantarımız burada. Gizlenmiş, görüyor musunuz? İlk mantar burada. Şapkalı mantar bu. Evet, çok güzel. Görüyor musunuz? Etrafta yine bakın. Evet, bir tane de burada. Bir tane daha bulduk. Bunu da alalım. Bu ikinci mantarımız. Aramaya devam. Of, mis gibi kokuyor ya. Mantara devam. Oo, bu ne? Görüyor musunuz mantarı? Dünya kadar mantar çıkmış. Zehirli mi acaba bu ya? Hmm, yine de yemeyelim. Çok güzel duruyor ya aslında. Hmm.
Hmm, bak. Burada bir tane daha varmış. Bu da kurumuş. Kimse görmemiş herhalde. Devam edelim. Tam mantar bölgesine girdik. Aa, bak görüyor musunuz? Burada daha küçük küçükleri var. Bunlar büyümemiş. Bunları da almayalım. Bunlar da kalsın. Çok güzel oldu. Şapkalı mantar. Çok şirin duruyor. Oo, görüyor musunuz mantarları? Bak buraya sığmış hepsi. Bak bakın bakın. Her taraf mantar dolu. Mantar tarlasına düştük resmen ya. Görüyor musunuz? Ama ben bunları yiyemem. Cinsini bilmediğim için. Bu da kalsın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oo, bura bildiğim bir mantar tarlası ya. O kadar söyleyeyim. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Her yerde çıkmış. Bak buralara bakın. Bak bak bunlar hepsi mantar. Başka başka. Burada bir tane daha kuru var. Bizim aradığımız cinsten ama kurumuş. Burada bir tane daha var, bu da kurumuş. Devam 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 devam. Şu an topladım sadece iki tane. Aa, anam görüyor musunuz? Bakın burada da var yine bir tane. Evet bunu da çıkardık. Şu an üç tane mantarımız oldu. Bulmaya devam edelim hadi. Ya bu da kurumuş. Görüyor musunuz? Biz mantar toplamada epey geciktik galiba ya. Yine devam edelim. Üç tane bulduk. Günü tamamladık. Eve dönme zamanı. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar babam bana mantar getirmiş.
Evet, Cihangir ödev yapıyordu. Ben de gittim yanına mantar getirdim. Birazdan bunu pişireceğiz yumurtayla. Yiyeceğiz.
Evet.
Güzel olur değil mi? Bence güzel olur.
Ama küçük.
Küçük mü? Olsun.
Evet.
Biri sana, biri bana. Tamam mı?
Hmm.
Evet. Şef Cihangir size mantarlı ne yapacak? Yumurtalı mantar. Kesiyoruz. Evet. Babası taze taze topladı.
<laughs>
Oo, içinin güzelliğine bak, bembeyaz.
Bembeyaz evet.
Evet. Ben bir tadına bakayım şuradan.
Hadi bakalım.
Ya kokusuna bak, şu kokuya bak. Kokuyor.
Evet güzel.
Toprak kokuyor ya. Bildiğin o kadar ki lezzetli yani.
Evet. Tamam.
Hmm.
Şurayı da keselim.
Biz küçükken çok topladık bunları ya.
Hmm.
Kestim.
Bize afiyet olsun mu Cihangir?
Afiyet olsun.
Birazdan bunu yumurtadan biz pişirir yeriz, tamam mı?
Tamam.
Oo, mantarlar pişmeye başladı. Mantarı Mantarın serüveni görüyorsunuz mantarı.
Arkadaşlar mantar çok güzel kokuyor.
Oo, doğal mantar ya ondan oğlum.
Evet.
Hadi da tut da. Birazdan yumurta da pişiririm buna. Of. Mis mis. Of of. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Geldi.
Oo.
Hop, tuzumuzu ekleyelim.
Babanı. <laughs> Tuzumuzu ekledik zaten.
Şunların güzelliğine bakar mısın?
Vay. Oğlum ya. Oğlum köyde yaşamayı çok seviyor ya.
Hı hı.
Evet. Oğlum benim ya. Köy çocuğu. Azıcık biraz pişsin, sonra üzerine yumurtamızı kırarız, tamam mı?
Evet.
Afiyet olsun bize.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. İzlemeyi unutmayın. Ve
Like atmayı unutmayın.
<laughs>